Çünkü dünya nüfusu şu an sekiz buçuk milyar ve katlanarak büyüyor. Çok hızlı olarak on milyara gelecek. Yani bir kere şunu bekler. Bir kere üreme ve aile kavramı bitirilmek isteniyor. Bak evlilik, aile, üreme kavramı bunlar bitecek. Daha çok ne pompalanacak? Yalnız yaşam, özgür cinsiyet, çocuksuzluk. Ondan sonra e, şimdi söylemek istemiyorum ama e, çok fazla miktarda ne olabilir? Başka şeyleri edinme. Hani başka şeyleri e- evlat edinme. Ne olabilir o?
Evet.
Bir hayvanı evlat edinme, bir bilgisayarı evlat edinme. Adam Sophie'yi vatandaş yaptı. Hani onun karısı Sophie olacak, hani bir bilgisayar, bir robot. Yani ne var yani günün sonunda? Normal e, kadın erkek ilişkisinin bitirilmesi. Ve daha çok dijital aşklar yaşanmaya başlıyor. Şimdi öyle değil mi? Herkes Instagram aşkı yaşıyor. Değil mi? WhatsApp aşkı da var. Kalp gönderiyor. Kalp gönderiyor. Bitti. Ne güzel işte. Ya bir insan bu kadar hiç birine seni seviyorum rahat yazdı mı? Hayır.
İşte şu cam, cam ekranda kahraman olacak.
Eskiden seni seviyorum demek var ya, Allah'ım diyeyim mi demeyeyim mi? Yanlış anla. Şimdi ilk hocam tanışıyorsun, bir kalp geliyor, seni seviyorum aşkım geliyor. Yani ne yaptık biz? Her şeyin değerini yitirdik.
Hocam vallahi bir şey söyleyeyim mi? mIRC vardı, hatırlar mısınız?
Ha evet evet.
I R C zamanları, doksanlı yılların sonları.
E, evet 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 evet.
Ya o yıllarda gerçekten güzelmiş ya.
Evet.
İlk defa tanışıyoruz teknolojiyle ama masum. Şimdi geldiğimiz noktada <laughs>
Çok evet. Ya şöyle olacak bu bir, bizim nesil artık biz acı çekeceğiz. Neden biliyor musun? Çünkü biz buna büyümedik ya. Ama şimdi sıfır kilometre doğanlar nereye doğuyor? Bunlar da. Onlar şimdi buna diyecekler ki lan ne bunlar geriymiş diyecekler bunlarla iş. Biz biz ne olacağız biliyor musun? Geri kafalı.
Evet, Metaverse diye bir kitabım var hocam benim. Uyan Tanrı Değilsin kitabın adı da.
Ha.
Ee, ben şuna inanıyorum. Çok değil, ben on on beş yıl sonra insanların artık yattığı yerden işte elektrotlarla bağlanıp yani bütün vücutlarıyla hazla, hani dokunma, o cinsel birleşimi vesaire tam hissetmek, hatta bence daha fazlası olacak şekilde e, bir sisteme doğru gittiğimizi de düşünüyorum.
Her şey.
Bak hocam şöyle göstereyim arkadaşlar. Uyan Tanrı Değilsin. Ee, İsmail Hakkı Aydın, Abdurrahman Dilipak ve Mehmet Ali Bulut'la.
Ben sana daha büyük bir şey söyleyeyim. Ben de gelecek nesiller için bir şey söyleyeyim.
Buyurun hocam.
Ey gelecek nesiller, biz geri kafalıyız. Biz böyle doğmadığımız için siz bizi yanlış anlıyorsunuz. Biz beceremedik ama siz bunlarla büyüdünüz. Yeni teknolojilerle büyüdünüz. Siz artık m R N A ile büyüdünüz. Siz artık m R N A ile kafanıza yeni protein koyabileceksiniz. Kollageni değiştirip daha genç olabileceksiniz. Gözünüzün rengini değiştirebileceksiniz. Biz bunları beceremedik. Bizi mağdur görün, affedin. Biz geri kaldık. Biz böyle acılar içinde öleceğiz. Ara nesiller acılar içinde ölürmüş. Biz o acılar içinde ölecek nesiliz.
İnsan, son insan.
Kitabı bir daha gösterir misiniz? Buradan görüyorum.
Bu Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şöyle ben bak.
Şöyle. Arkadaşlar kitabı edinebilirsiniz. Ee, online ya Google'a yazın Uyan Tanrı Değilsin Emrah İriç diye kitaba ulaşabilirsiniz.
Hayır, gençlerle iyi gideyim. Yarın doksan yaşına geliriz. Sonra bana bakmazlar, bu geri kafalıydı. Bu hep böyleydi zaten deyip, yobazdı bu deyip sonra beni hiç ellemezler sonra. <laughs> Evet.
Hocam e, şöyle e, zannediyorum insan olarak doğup insan olarak ölecek olan son nesliz.
Evet, bu doğru bir laf. Evet, doğru.
Yani e, bundan on yıl sonra doğacak olanlar, hadi bugünküleri de kurtarır paçayı da, bundan beş on yıl sonra doğacak olanlar artık yeni bir insan tipi meslekle kalmayacak.
Doğru. Tabii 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 tabii. Artık meslek de kalmayacak. Meslek de kalmayacak. Yani işte mes meslek etmez.
Hocam yapay zeka.
Zaten robotlar geliyor, insana çalışacak o.
Kıyamet kopacak o zaman artık.
Yok, meslek kalmayacak. Yani hakikaten e, yapay zeka her şey yapacak ya.
Hocam şu anda yapay zeka şu bizim yaptığımız yayını yapabiliyor.
Yapıyor.
E, İbn Far- Arabi, e, Farabi gibi, e, Mevlana gibi oturup yayın yapabiliyor.
İşte daha sıkıntılısı YouTube'da Big Data oluştu.
Onların bilgilerine hakim.
Gelecekte bizim çocuklarımız para verip diyecekler babamı ben YouTube yayın yapsın istiyorum. Sen hala Emrah İriç olarak ben de Oytun biz de devam ettireceğiz.
Devam edebileceğiz. Şimdi düşünsenize ya bu, bu işi buna bile bize gerek kalmıyor. Yapay zeka her şeyi yapabiliyor. Artı insanın kaldıramadığı, altına giremediği o insan gücü gerektiren güçlerin hepsinde bugün robotlar, yapay zekalı bilinç kazandırılmış.
Robotlar. Hocam ne kaldı o zaman? İnsana ihtiyaç kalmıyor. Üreten bir nesil olmamız gerekiyor. Yani Çin mantığı, Kore mantığı. E, üreten asla bitmez. Kreatif, yani yeni bir şeyler yapan, yani olayı yeni baştan kuran insanlara ihtiyacımız var.
Hocam biraz uçuk düşünelim. Bundan yüz yıl sonra dediğimiz olmuş. Her yer yapay zeka, robotlar, insanımsı böyle işte hani timsah kuyruğu olan, timsah gibi gülen ya da yılan gibi sürünen insanlar falan.
Evet, evet.
Her yer böyle.
Evet.
Şimdi bir tane de aralarında sizin bizim gibi <laughs> bir insan çıkmış yürüyor.
Biz, biz şeydeyiz, bizi kafesteyiz, biz hayvanat bahçesine koyarlar bizi.
<laughs> Değil mi? Şimdi oraya <laughs> oraya gelecektim.
Bunlar, biz maymun oluruz ama. Biz maymunlar cehennemi gibi, biz maymun oluruz o zaman. Bunlar diyecekler ki eski bunlar bak.
Şimdi onu diyecektim ben de.
Biz diyeceğiz ki bunların ne diyecekler, savaş falan cihazı vermiyor. Ateş eder bunlar diyecekler falan.
Şimdi biliyorsunuz İngiltere Afrika'ya girdiği zaman oradaki insanlar ne derler?
Evet.
Maymun gibi yaşayan insanlar işte onları alıyor getiriyor ülkesine, kafeslerde sergilemiş.
Evet, evet. Evet.
Bak işte o ilk insan bunlar falan diye, maymunumsu insanlar diye.
Evet, evet, evet. Ama Maymunlar Cehennemi neden sence oluşturuldu? O filmin de bir bize söylediği bir şey var.
Sanki biz onu yaşayacağız, o kaderi yaşayacağız.
Aynen. Aynen öyle. Biz maymun, maymun olacağız.
Biz.
Çünkü üst nesil bizi şey kabul edecek.
Evet.
Diyecekler bunlar. Hatta şöyle diyebilirler. Ya bunlar hala savaşıyor. Bıçak batırıyor birbirine. Bunların eline böyle kesici delici alet vermeyin ya.
Evet, değil mi? <laughs> Tehlikeli.
Bence insan kalmayacak ve insan araştıracak.
Hayır. Hayır. Bütün genetik kodlar olduğu için öyle bir sorun olmayacak. Kod olduğu için hani her şeyin kodu var. Bitkilerin kodu var, insanın kodu var ve gelecekte şey de olacak. Geçmiş hayvanlar canlandırılacak. Dinozor canlandırılması. Yani Jurassic tabii var şu anda yumurtalardan şuradan buradan.
Şu an denemeleri var zaten değil mi hocam?
Ya F B I'nin bir programı var. Saç kılınızdan D N A'yı alıyor. Cihaz sizin yüzünüzü çiziyor yüz genlerinden. Yani senin yüz geninden şunu buluyor. Burnu nasıl, gözü nasıl? Yani robot resmi D N A'dan çıkarıyor. Böyle bir şey var mı?
Var demek ki hocam.
Var. Yani artık sen eskiden hatırlayınca çiziyordun ya işte burnu böyle kaşı. Şimdi de kıl veriyor cihaza. Kıl alıyor kılı. Yüz genlerine bakıyor ve tahmini bir surat çıkarıyor genden.
Hocam yakın gelecekte şurada olacak herhalde. Zaten denemeler yapılıyor da. E, ben, ya benim yedek bir bedenim de şurada duracak.
Evet.
Böbreğim ağrıdı. Ondan alıp bana takacaklar.
On, işte onlar artık zenginlere bağlı.
Ha işte.
Şöyle, şimdi mesela hibrit hayvanlar var ya, insan e, hayvan ama içindeki böbrek senin böbreğin mesela. O e, sen hatta o yedek insan olmasa bile gerek yok. Sen diyeceksin böbrek gidiyor. Hemen genini alıp domuzda bir e, böbrek. Domuz zaten altı ayda büyüyor ya.
Aha.
Domuzumuz hazır, nakil olun bitti. Kalp nakli oldu zaten. Biliyorsun hayvanlarla nakil olmamamızın tek büyük sebebi kan gruplarının uymaması. Kan grup genini sildiler CRISPR Cas dokuzla. Yani kan grubu yok artık domuzlarda, koyunlarda. O oluyor böbrekler.
Şey, e, bu domuzların Kur'an'da yenmesi yasak olması meselesi aslında biraz da bununla ilintili olabilir mi?
Değil. Domuz, domuzlar çok parazit taşıdığı için.
Şunun için sordum hocam.
Ya dünyada en çok parazit ve hastalık taşıyan hayvan. Bir de insanoğlu domuzları leş yemeye alıştırmış. Yani kendini yiyebiliyor domuzlar bir şeyini.
Ama hocam iyi de e, tavuk da her şeyi yiyor mesela.
Yok.
Yiyor.
Tavuk. Şimdi şöyle. Domuz ayrı bir organizma. Domuz gerçekten de dünyadaki parazit enfeksiyonu en büyük kaynağı domuzlar. Domuz gerçekten parazit. Evet.
Peki şu gerçek mi? Organı itibariyle insana en yakın.
Hayır. Hayır. O da bir e, o da bir dini pompalama. Hani
Ama yurt dışında bu hayvanı çok yiyorlar ve hiçbir şey olmuyor.
evet. Nasıl?
Yurt dışında çok yiyorlar.
Ama onlar da artık şey öğrendiler ya, pastörizasyon falan öğrendiler artık.
Evet.
O yüzden yani.
Hocam valla e, zihnimiz yandı. Biri bir şey demişti. İnsanat bahçesi çok hoşuma gitti. İnsanat bahçeleri.
Olabilir.
E,
Değil mi şu anda?
Ya da işte onlar şey diyorlar, hominid diyorlar. Yani insanımsı ya da hominid, yani biz hominitiz esasında. Hani
Avrupa'da insanların çalışma süreci dört güne indirildi biliyorsunuz.
üç olacak hatta. Şöyle olacak. Az kazanan, az çalışan insanlar.
Şimdi şöyle, hayır bunu Türkiye'de bizim gibi ülkede nasıl pompalıyorlar? Bak bak adamlar insanlara nasıl değer veriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Halbuki insanlar işsiz kalıyor.
Tam köle yapacaklar. Tam köle.
Tam köle.
Şu anda kölelik düzenine ilk geçiştir o.
Evet.
Az kazanan, evinde oturan, hamburger yiyen, wireless kullanan, obezite olan, kanser olan, hastaneye giden insanlar.
Evet. Bir süre sonra onlar hiç çalışmayacak.
Bu.
Ölene kadar bakılacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama hasta.